Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a hoş geldiniz. Bugün Selim Işık'la beraberiz. Kendisinin Dean Markley sponsorluğu hakkında konuşacağız. Abi nasılsın? Bayağıdır görüşemiyorduk.
Sen de hoş geldin. Evet.
Evet, arkadaşlar Penna Müzik'teyiz. Kadıköy Moda'da bulunan burası Dean Markley yetkili bayisi. Görmüş olduğunuz gibi arkamda çok güzel standı var. Bütün tel çeşitlerini burada bulabilirsiniz. Onu da bilmenizi istiyorum.
Hı.
Sevgili Selim Işık, Türkiye'de çok yani karşılaşmadığımız bir durum. Sponsorluk, endorserlık, hani bu tarz çalışmaları pek fazla göremiyoruz.
Evet.
Yani bir iki tane böyle çalışma dışında çok fazla karşılaşmadığımız bir durum. Bu süreç nasıl gelişti? Ben açıkçası senden dinlemek istiyorum bunu ve aslında benim ve seni seven bütün arkadaşların merak ettiği bir konu. Neler söyleyeceksin bize?
Evet, çok fazla görülen şeyler değil ama görülmesi gereken şeyler.
Hı hı. Kesinlikle.
Bunun başlaması da çok güzel. Bizden sonra gelecek gitaristler için de çok büyük bir kapı açılıyor demektir.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan çok güzel bir şey tabii ki. Dean Markley Türkiye bana ulaştı ve böyle bir düşünceleri olduğunu söylediler.
Hı hı.
Ben de çok zaten sevdiğim bir tel markasıydı.
Hı hı. Hı hı.
Kullandığım bir tel markasıydı. Benim de tabii ki çok hoşuma gitti. Zaten sadece dediğim gibi tel olarak değil de böyle bir şeyin, böyle bir etkinliklerin gitaristler için önemi yüzünden de çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biliyorsun bizim bir de öyle bir misyonumuz var. Yeni gitaristler yetiştiriyoruz.
Kesinlikle.
Bunlar için kapılar açılması lazım. Bu da önemli bir şey. Yani bir dünya ünlü bir markanın bir Türk gitaristine sponsor olması zaten çok güzel bir şey.
Bence de öyle. Ya bir de hani dünyada zaten çok sık örnekleri var işte bilmem kim bilmem ne kullanıyor falan gibi hani böyle.
Tabii dünyada var. İşte Türkiye'de de olması gerek.
Yani dünyada yani gitar olsun, tel olsun, işte herhangi bir şey olsun, amfisi, pedalı vesaire zaten çok fazla sayıda böyle bir şey var.
Hı hı.
Türkiye'de bunların olmaması da aslında bizi bir taraftan da biraz güven eksikliği de yaratıyordu. Belki de birazcık da onu da kırmış olacağız. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, o açıdan çok işte o açıdan benim için çok çok önemli bir durum bu.
Hı hı.
Sadece bana olması değil, ne kadar fazla olursa bu tarz şeyler, sponsorluklar, işte signatür şeyler, enstrümanlar, işte teller, pedallar vesaireler ne kadar fazla olursa piyasamız o kadar artar, değerimiz de artar.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yeni gitaristlere de bir şey olur, kapı açılır ve heveslenebilirler yani işte evet ben çalışırsam, ben yeterince kendimi gösterebilirsem, emek verirsem benim de başıma böyle şeyler gelecek.
Hı hı. Aynen öyle. İşte güvenleri tazelenir vesaire. Aynen öyle. Bence çok da geç kalmış sayılmayız. Yani hep öyle bir eleştiri oluyor ya hani yani Türkiye'de bu işlere geç kalındı falan.
Ha, değil tabii ki umutsuzlukla olacak şeyler değil, yok.
Aynen de umutsuzluğa yer yok.
Hayır. Çalışacağız, yapacak bir şey yok.
Neticede bir şeyler meyvesini vermeye başlıyor.
Evet.
Çalışınca oluyor kısmını da unutmamak lazım.
Tabii ki. Tabii ki evet, gözüküyor zaten orada.
Benim merak ettiğim bir konu daha var. Şimdi tel takıyoruz, değiştiriyoruz. Hatta bununla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Bugün denk geldi böyle. Hani öncesinde de sana anlatmıştım.
Hı hı. Tabii ne maceralar var senin.
<laughs> Evet yani şimdi arkadaşlarımızın şöyle soruları var. Şimdi tel seçimi önemli. Daha doğrusu telin kullanım şekli önemli.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlarımız gitarı alıyor. Yarın öbür gün ben bunu satarım, değiştiririm düşüncesiyle hani Biliyorsun bazı şeylerde işte orijinallik kavramı olduğu için gitar dünyasında, dünya literatüründe hani bu orijinal bilmem kaç modeli şu işte şu böyle falan diye.
Teli saklayan var, eski teli.
Heh, işte onu diyecektim abi. Bak aynı dertten senin de başına gelmiş bir hikaye var.
<laughs> Orijinal telleri bunlar üstündeki telleri.
Getiriyorlar böyle abi 10 yıldır aynı telle, tel artık yani bitmiş durumda, kararmış, incelmiş falan böyle yani bütün pasını klavyeye aktarmış, klavye temizlenmemiş falan.
Mumya olmuş.
Şimdi böyle bir durum var şimdi tel kullanımı. Yani sen de yıllardır sahnede çalıyorsun, sürekli gitar elinde, her gün gitar elinde. Yani bunu ne kadar sürede değiştirilmeli, nelere dikkat edilmeli gibi ben senden bir böyle açıkçası briefing istiyorum bu konuyla ilgili.
Evet. En önemli şey müzik kulağıyla alakalı bir şey. Şimdi teller eskidikçe orijinal sesini vermeyi keser, bırakır, azalır.
Hı hı. Hı hı.
Mesela atıyorum birinci telin 12. perdesi mi notasıysa bu zamanla mi olmaktan çıkar.
Hı hı.
0 mi'dir ama 12 mi değil. Buna entonasyon bozukluğu da diyoruz. Gitarlarda oluyor ama bunu tel eskiliği de arttırıyor. Yani tel eskidikçe entonasyon bozulur.
Multifaktör diyebiliriz aslında.
Bu bir gerçektir ve yani sen sıfırı akortladığın zaman mi'ye artık 12, 15, 17 bunlar orijinal sesi olmaktan çıkar.
Hı hı.
Hele akor basarken bunlar çok daha ciddi belli olur ve bu gerçekten müzik kulağını bozacak bir şey. Bu böyle bir telle 6 ay çaldığını düşünsene.
Yani doğru sesle çalışmıyorsun neticede.
Doğru sesle çalışmıyorsun, evet, yani artık sesleri ne kadar duyabilirsin? Benim için en önemli şeylerden bir tanesi bu.
Doğal transpoze <laughs> oluyor değil mi yani?
<laughs> Aynen, aynen. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani müzisyen olacaksan mutlaka tellerini mümkün mertebe imkanın yettiğince değiştireceksin.
Hı hı.
Buna yatırım yapacaksın.
Tabii.
Kulağına yatırım yapıyorsun çünkü.
Ya bu durum birazcık şey gibi. Şimdi ben bunu her zaman şu örnekle açıklıyorum. Hatta buradaki yetkililere de açıkladım ondan sonra. Yani kendimce bir açıklama bu. Yani ben neticede şimdi bir vasıta kullanıyorum. Motorum var. Motora biniyorum. Bu motora biniyorum. Yani motora bindikçe mekanik bir şey. Lastiği eskiyor, işte yağı işte eskiyor falan bilmem ne.
Aynen.
Yani bakmak gerekiyor. Aslında gitar durumu da birazcık böyle arkadaşlar.
Tabii.
Yani gitar çalıyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Gitarın belli bir amortismanı var. Tabii ki buna masraf edeceksiniz. Yani gitarın orijinalliği bozulacak diye bir şeylerini değiştirmemek açıkçası yanlış. O zaman yani yani işte orijinal lastikleriyle 1960 model arabayı satıyorsunuz diyelim mesela 1960 model lastiklerle, lastik artık kalmamış yani.
O bir kere tamamen onu geçeceğiz. Aynen.
Jantı çıkmış neredeyse falan yani.
Bir şey daha söyleyeyim bununla ilgili.
Lütfen.
Mesela yeni gitar alıyor arkadaşımız, öğrencimiz. Diyor, teller eskimiş.
Hı hı.
İşte diyorum tellerin değişmesi lazım. Bununla çalamazsın. İşte paslanmış, elini keser. Sesi tabii kaymaz, duyamazsın.
Kaymaz yani, rahat edemezsin.
Perdeleri eritir. Bunlar hep şey farklı.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Bent yapıyorsun. O paslı tel perdeyi yiyor tabii ki.
Yiyor orayı yani. Ondan sonra diyor fretim düzleşti yani. Daha büyük masraf açıyor aslına bakarsan.
Aynen dümdüz oldu. Aynen aynen. Tabii canım, bugün 250-300 lira en az. En düşük perde değiştirmesi.
Tabii tabii. Tamamen el işçiliği yani.
Aynen. Şimdi Yeni aldım diyor. Gitarı niye değiştireyim diyor. Oysa ki onu bilmiyor ki o fabrikadan çıktı, kargoda ne kadar bekledi, dükkanda ne kadar bekledi, kaç kişi denedi onu, çaldı. Değil mi? 6 ay bekledi belki de.
Yani deniz aşırı bir kere şöyle düşün abi, deniz aşırı bir ülkeden Türkiye'ye gelişi sağlanıyor. Şimdi burada üretilmeyen bir şeyden bahsediyoruz.
Tabii.
Yani gelirken her ne kadar içine evet nem koruyucu da yapsalar ki gitarlar, yani gitar telleri için konuşursak gitar telleri havası alınmış poşetlerde gelir bilirsin.
Sanki o dükkanda üretilmiş gibi değil mi? Hı hı.
Açtığında arkadaşlar da hatırlar böyle yani vakumlanmış bir pakettedir.
Açıldığı an zaman zaten.
Çünkü metal oksijenle temas ettiğinde yanar. Hani değil mi? Bu bir yani kimyasal bir süreçtir zaten.
Aynen.
Ondan sonra ve bunu nasıl daha iyi muhafaza ederiz? Mesela şöyle sıkıntılar geliyor işte abi elim terliyor bilmem ne oluyor. Şimdi herkesin biyolojisi de bir değil. Yani mesela bununla ilgili de karşılaştığın örnekler nasıl oluyor?
Evet, herkesin bir şey yapısı var. pH değeri herhalde o.
Hı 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 hı.
Terinin bir yapısı var.
Hı hı.
Terliyorsun sonuçta. Kimisi çok fazla terliyor. Bu yapı da çok etkili telin ömrüyle ilgili. Yani kimisi mesela kimisi çalar hiç kararmaz. Ama bazı çalar hemen kararır. O gün kararır mesela. O kişiye göre de değişen bir şey. Gerçekten yani bir ayda dayanabilir tel. Bir haftada da ömrü bitebilir yani.
Veya işte çalma süreniz. Yani temelde aslında şöyle aynen özetleyebiliriz.
Kendin bileceksin onu yani. Bakacaksın.
Yani hissetme vardı. Şimdi hayal edin arkadaşlar değil mi abi?
Hı hı.
Sen de şimdi her gün elinde gitar var.
Ne kadar çaldığın önemli.
Tabii yani işte çaldınız, kuru bezle silmeniz gerekiyor. İşte kılıfında saklayın.
Aynen.
İşte ısıdan yani oda ısısından hariç mesela çok soğuk ve aşırı sıcak yerlerden koruyun. Hem bu hem gitarınızın da ömrünü yani işte o sap ayarı dediğimiz kısımlarını da bozmasını da engeller zaten.
Evet. Uzun süre çalmayınca da paslanır tel.
Aynen öyle, aynen öyle yani.
Çaldın bıraktın.
Tabii.
2 gün 3 gün eline almadın gitti o tellerden bir daha hayır bekleme.
Bitti. Gitti. Çala çala. Çünkü bir de el biraz da zımpara gibi aslında değil mi telin üstünde birazcık öyle hayal ediyorum.
Çaldıkça o şey yapıyor tabii ki. Temiz, evet.
Temizliyorsun sen de falan.
Yani bırakıyorsun hele bir de ıslak bırakırsan ve terli terli o tamam onu zaten evet onu bir daha değiştirmen lazım.
Ama o zaman bitti. Yani 3 gün 2 gün ömrü var yani. Hemen.
Yani o da dediğim gibi çalan kişinin kulağı için, gitarın sağlığı için, işte rahat çalabilmesi için, sesleri tam tutturabilmesi için sıklıkla tellerin değişmesi kesinlikle gerekiyor.
Evet demek ki 12 yıl orijinalini bozmamak için <laughs> tel değişimini şey yapmıyoruz.
E, yani o öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Yok yok bunlar gerçekte olan şeyler de hani yani biz yani tabii ki tavsiye ettiğimiz bir şey değil yani yaşanan hikayeler.
Yani kendisi için şey olan şeyler tabii. Yaşadığımız şey. Aynen. Yani ne kadar süreyle değiştirilmesi kişinin dediğim gibi bir sürü faktör var.
Hı hı.
Yani çalmazsın bırakırsın paslanır bir daha o yola gelmez o teller. İşte terinin yapısı farklıdır. Çok çabuk paslandırıyordur. Seni daha çok sık değiştirmen gerekir. Bizim gibi sahneye çıkıyorsundur. Sen de sen de dedin yani bir sahneliktir tel.
Bu kısım önemli arkadaşlar yani. Evet.
Bizim gibi işte profesyonel insanlar için evet bir sahneliktir. Çünkü 3-4 saat çok yoğun bir performans gösteriyorsun. Ve şöyle bir risk var. Bir dahaki konserde muhtemelen otel kopacaktır.
Çünkü bir daha o 3-4 saatlik performansa dayanamayabilir.
Çok yoğun çalınıyor. Aynen öyle.
Dayanamayabilir, dayanabilir. 3 konser de dayanabilir ama bir profesyonel bu riski göze almaz.
Kesinlikle öyle.
Almaz. Sahnede tel koptuğu zaman ne yapacak?
Ya bir de işte hani başta dediğim gibi telin ilk rahatlık vardır ya, takıldıktan sonraki ilk rahatlığı, o lezzet bambaşkadır tabii.
Tabii o lezzet apayrı bir tabii.
Ötmesi, o çık çık sesler falan böyle.
O parlaklık gidiyor zaten. Aynen aynen.
Peki bir şey söyleyeceğim abi.
Onun lezzeti bambaşka.
Yıllardır farklı markalarda kullanmışındır muhakkak yani, şimdi hani tabii kimse kullanmadım diyemez ondan sonra.
Tabii deniyoruz tabii.
Ama Dean Markley sende ne gibi farklılıklar getirdi? Hani ton olarak, işte rahatlık olarak mı olur? İşte gene bahsettiğimiz bu bakım gibi hani geç kararma veya vesaire gibi, hani sadece şu an örnek veriyorum.
Hı hı.
Nasıl bir sende farklılık yarattı hani müziğine yansıdı mı mesela bu durum?
Benim gözlemlediğim en belirgin şey Blue Steel ve Helix kullanırken gözlemlediğim en önemli şeylerden bir tanesi diğer mesela 0.9 tel kullanıyoruz, 0.10 tel kullanıyoruz bazı gitarlarda.
Hı hı.
Diğer tellere göre çok daha yumuşak hissettirmesi.
Hı hı hı.
Biliyorsun teller daha yumuşaksa bentleri falan çok daha rahat yaparsın.
Hı. Muhakkak.
Mesela 0.10 tel kullanıyorsun. 0.10 tel gergin bir teldir. Yani evet yani bent yaparken işte bir tam ses bent yaparken zorlanırsın.
Aynen. Baskı uygulardır, serttir yani.
1.5-2 çok zor gelir. Ama mesela 0.10 Blue Steel kullandığın zaman bu yorgunluk olmuyor.
Hı
Daha rahat bentler yapıyorsun. Teller vibratolarda daha yumuşak.
hı hı. Hı hı.
Daha güzel tınlıyor. Tını olarak çok hoşuma gidiyor bir kere. Telin tınısı. Uzun zaman çalmamıştım. Geçen bir arkadaşımız sordu, ona da anlattım. Blue Steel taktım. Dedim ne kadar değişik olabilir ki yani tonu. İnanılmaz farklı. Yani saatlerce çaldırdı bana gitar.
Hmm. Vay süpermiş.
Yorgunum, tel değişip bırakacaktım.
Demek frekanslara uydu yani. O mesela o telle o gitarın, hani öyle düşünüyorum şimdi, tamamen böyle sallama bir bilgi <laughs> olacak ama.
Yani benimle de frekansı uydu ama dediğim gibi yıllardır bir sürü tel kullandık.
Hı hı. Hı hı.
Biliyoruz artık yavaş yavaş şey tınısı nasıldır, şeyi nasıldır.
Tabii.
Ama gerçekten bir lezzet farkı yarattı bende.
Yani aradığın yani kulağına daha yakın geldi değil mi böyle, hani sanki kafada bir kıvılcım çaktı gibi oldu.
Evet, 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 evet. Kristal gibi duyabiliyorsun sesleri. Tabii amfinin önemi var, senin çalışının önemi var ama yine aynı adam, aynı amfi, aynı gitar.
Eyvallah eyvallah. Muhakkak muhakkak her şey.
Biliyorum ne çıkacağını aşağı yukarı.
Hı hı.
Bir anda otelden otele geçtiğin zaman gerçekten çok güzel bir fark var.
Ya tabii işte tuşe farklı. O kişiden kişiye de göre bir sürü değişebilecek bir durumdan bahsediyoruz yani.
Öğrencilerimize de soruyoruz.
Hı hı.
O da önemli. Yani hiç tanımadığımız internet üzerinden işte duyup alıp deneyen arkadaşlarımızın tepkileri de var. Onlarda da aynı şey geçerli. Gerçekten keyif alarak çaldıklarını duyuyorum.
Evet, peki öğrenciler dedin yani çevrende seni takip eden, hayran diye hani adlandırabileceğimiz, severek takip eden arkadaşların tepkisi nasıl oldu?
Hı hı.
Nasıl karşıladılar yani hani böyle vay işte abi falan.
Bu olay zaten bu olay genel olarak sevenlerimizi çok mutlu etti.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte bir Türk gitaristine Böyle büyük bir markanın sponsor olması bir kere çok güzel bir şey.
Hı hı. Kesinlikle ben de çok gurur duydum ve başarılarının daim olsun istiyorum.
Aha.
Gerçekten onu araya da sıkıştırayım böyle.
Aynen. Kendim için de ve yeni yetişen gitaristler için de çok önemli bir şey olduğu için tebrikler alındı. Ondan sonra tabii ki merak da ediyorlar. İşte kullanan var, kullanmayan var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da kullanmaya başladı. Tepkiler de iyi. Zaten bu işler şöyle belli olur. Bir tane tel alırlar, belki hatırını alırlar. İşte sponsor olmuş hocamıza veya işte sevdiğimiz adama sponsor olmuş, biz de alalım.
Hı hı. Hı hı.
Eğer ikincisini almıyorsa orada o senin hatırına binaen alınmıştır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ikincisi, üçüncüsü gelmeye başladı.
De gelmeye başladı yani, değil mi? Tabii.
Evet, kullananlar iyi yorumlar göndermeye başladı. Bunlar hoş şeyler tabii ki.
Güzel.
Demek ki doğru yoldayız.
Tabii bu konuyla ilgili çalışmalar da yaptınız. Ondan sonra tabii reklamlar oldu vesaire. Bunların hepsi de birer etken. Ben daha iyi olacağını da zaten düşünüyorum.
Hı hı.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı abi? Hani bugün birazcık seni kısa misafir edeceğim. <laughs> Normalde biliyorsun çok çok uzun uzun konuşuyoruz ama hani bu aslında böyle birazcık şeydi.
Evet, bizim şeyimiz, <laughs> bizim muhabbetimiz.
Hani ben de çok gurur duyduğum bir konu olduğu için Dean Markley Türkiye yetkilileriyle zaten bu konuyu konuştum. Sonra sana lanse ettiler ondan sonra. Dedim hani böyle bir şey yapalım ve ben zaten sen çok sevdiğim ve saydığım bir insansın.
Hı hı. Ben sizi seviyorum.
Yani bunu ben böyle lanse etmek istedim. Çok da hoşuma giden bir durum olduğundan.
Harika.
Böyle kısa bir muhabbet oldu. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani tel değiştirmek önemli. En önemli şeylerden bir tanesi bir gitarist için.
Hı hı.
Tellerini mümkün mertebe sıklıkla değiştirsinler. Buna yatırım yapsınlar.
Hı hı.
Bu önemli bir şey çünkü.
Hı hı.
Kulakları açısından, parmakları açısından.
Daha iyi müzisyen olmaları için değil mi?
Tabii kulaklarının gelişimi çok önemli. Bir müzisyenin kulağı her şeydir. Parmak uçları her şeydir. Sen paslı telle o parmak uçlarını parçalıyorsun.
Aynen öyle.
3 saat çalacağını 1 saat çalıp atıyorsun kenara gitarı. Bu ne kadar önemli bir şey. Çünkü pırıl pırıl bir tel taksan, sesleri net duysan, çok rahat çalsan, slide yaparken, kayarken elin kesilmese
Tabii. Daha büyük bir keyif verecek aslında.
çok büyük keyifle, çok lezzetli çalarsın, çok daha uzun çalarsın. Aslında yine kendine yatırım yapıyorsun.
Aynen öyle.
Yani o yüzden buna yatırım yapın arkadaşlar. Tellerinizi sıklıkla değiştirin.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum gerçekten abi.
Ben teşekkür ederim.
Yani dediğim gibi bu hani vatanımıza milletimize hayırlı olsun diyebileceğim bir durum bence.
Bence de inşallah daha da daha da büyük büyük şeyler olacaktır.
Daha da iyi olacak. Sen gerçekten başarıyı hak eden bir insansın. Çok uğraşıyorsun bunun için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani normal hayatımızda da görüştüğümüz için bütün çalışmalarını yakından takip ediyorum ve gerçekten çok gurur duydum.
Hı hı. Sonuna kadar da çalışacağız zaten bunun için.
Aynen, yani başarılarınız daim olsun.
Eyvallah.
Hem senin adına başarılar dilerim hem de arkadaşlar Dean Markley Türkiye yetkilileri adına onlar da gerçekten çok emek veriyor bu işe.
Evet.
Neticede böyle bir şeyin oluşması ve organizasyonu cidden çok kolay bir süreç değil. Onu da bilmenizi istiyorum. Tabii yakından belki takip eden arkadaşlar vardır ama konunun detaylarını biliyordur. Ben buradan gerçekten Dean Markley Türkiye yetkililerine teşekkür etmek istiyorum. Hem bu ortamı bize sağladığı için hem de Selim Işık'a destek oldukları için. Ayrıca Penina Müziğe de son bir kez teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten akşamlarını bize ayırdılar ve mağazada böyle bir çekime izin verdikleri için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.